Evet, glikoz glikozdan maltoz oluşması ile ilgili soru. Hangisi bu maltoz artı su oluşuyor ya, bu tepkimede hangisi doğru değildir diyor. Sentez sırasında enzim kullanılır. Ma- İkincisi maltoz moleküllerinin ağırlığı glikoz molekülünden daha düşüktür. üç. Tüm canlı hücrelerde enerji harcanarak gerçekleşir. dört. Te-, e, ters yönde gerçekleşmesi de hidroliz olarak adlandırılır. Evet, sorumuzun cevabının çözümü şu şekilde. Maltoz sentezi bir de-, dehidrasyon sentezidir. Yani bir doğru. E, dehidrasyon sentezinde de enzimler görev aldığı için, e, dolayısıyla da enerji harcanmış oluyor. İki tane glikoz, ikincisi, e, iki glikoz molekülünden maltoz oluşmuş ya. Yani iki glikoz, e, glikoz molekülünün toplam ağırlığı ne demek bu? İki glikoz, e, eksi bir su. Çünkü maltoz artı su çıkıyor. Yani bir maltoz molekülünün ağırlığı iki glikoz molekülünden toplam ağırlığından düşüktür. Yani glikoz artı glikoz sonradan ne oluştu? Hem maltoz hem de su çıktı. Demek ki glikoz daha ağır. Çünkü glikozdan su çıkmış. Maltoz hafif yani. Maltoz disakkarittir. Evet, diğer, diğeri maltoz arpa şekeridir. Bitkisel bir şeker demek. Yani bitki hücrelerinde sentezlenir. Dolayısıyla hayvan hücrelerinde sentezlenmez. Bu reaksiyonun tersi hidroliz demektir. Yani su ile parçalanmadır. Maltozun su ile parçalanmasıyla hidroliz olayı oluşur. Yani burada e, tüm canlılarda gerçekleşmiş dediği için üç yanlış.